Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim ve bugün kalan ürünleri çekmeye geldim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Ve bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Geçen haftadan neler kalmış hep beraber görelim. Şöyle bir Lava markasının ocaküstü tost makinesi varmış. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde bir parçası daha var tabii ki. Bunlar gayet güzel böyle tost makinesi. Bu şekilde ocaküstü tabii ki. Fiyatı ise 119 lira 90 kuruş. Yani 120 liralık bir fiyatı var bu şekilde. Hemen burada ise şöyle laf saklama kapları var. Bu şöyle 400 cc büyüklükte, fiyatı ise ne kadarmış? 9 lira 50 kuruş. Hemen şuraya bakalım. Buradaki ise 375 cc, fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Hemen buradaki ise şöyle 720 cc büyüklükte, fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve en büyüğü de var. Bunu da göstereyim ben sizlere. 1150 cc büyüklükte, fiyatı ise 13 lira 90 kuruş. Gayet güzelmiş. Hemen şuraya bakalım. Burada da şöyle borcam kek kalıbı var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen başka şöyle bir de Chefs markasının şöyle krep tavaları var. Bunlar 26 santim çapındaymış. Fiyatı ise 29 lira 90 kuruş. Böyle çok da güzel. Bu şekilde. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Gayet güzel ve kaliteli duruyor. Hemen burada ise şöyle mutfak yer setleri var. Bunlar da çok güzeller. Bunlar ikili setler oluyor. Biri böyle daha kısa, diğeri daha uzun oluyor. Fiyatları ise 19 lira 90 kuruş. Böyle dijital baskılı, gayet de güzeller. Şöyle bakalım başka. Bir de şöyle bir modeli var. İkisini göstereyim ben sizlere. Şu şekilde 19 lira 90 kuruş fiyatları. Bir de şu şekilde tepsiler var. Böyle göstereyim ben sizlere. Bu tepsilerin fiyatları ne kadardı? Bir bakayım ben. Sanırım 5 ya da 6 lira olması lazımdı. Şu an göremedim. Bir de şöyle var. Bakalım. Bir de bu şekilde olanı var. Başka desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şurada çok güzel bir deseni varmış. Onu da göstereyim sizlere.
Şöyle bir desenlisi de var. Dediğim gibi ya 5 ya da 6 lira olması lazım. Şu an yazmıyor, göremedim. Böyle. Hemen burada da şöyle Kiwi markasının katı meyve sıkacağı var. 249 liraymış bunun fiyatı da. Böyle göstereyim. Burada ise şöyle narenciye sıkacağı var. Bunda fiyatı yazmıyor, göremedim arkadaşlar. Hemen burada da yumurta pişirme makinesi var. 79 lira. Ben de bundan kullanıyorum arkadaşlar ama benimki Sinbo markasının, gayet de çok memnunum. Çok da güzel yumurtaları haşlıyor. İstediğiniz kıvamda yapıyor arkadaşlar. Sizlere tavsiye ediyorum bu şekilde. Bir de şöyle bu şekilde kapaklı erzak kabı var. Şöyle ahşap kapaklı vakumlu oluyor. Bu da gayet güzel ama fiyatı şu an yazmıyor, göremedim. Bu geçen haftalardan kalan böyle bir baya güzelmiş. Arkadaşlar bir de şöyle Hayfer markasının dezenfekte su üretme cihazı varmış bu şekilde. Fiyatı ise 199 liraymış. Hemen burada meyve presi var. Bunda fiyatı 129 lira. Bu şekilde Press Mix markasının. Hemen burada ise meyve sebze presi var. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 399 lira. Hemen burada da şöyle Kiwi markasının şöyle filtre kahve makinesi var. Bunda fiyatı 159 lira. Ve burada tekrardan, pardon, bu Fakir markasının, yanlış söyledim. Hemen burada da şöyle tekrardan Kiwi markasının çay makinesi var. 149 lira. Burada da şöyle kadife askılar var. Kadife renkli askı olarak geçiyor. Hemen burada da şöyle farklı bir rengi var. Şu şekilde fiyatları ise 3 lira 50 kuruş tane fiyatı tabii ki. Hemen şurada da bakıyoruz. Desenli seramik saksılar var. Bu şekilde. Bunların fiyatları da 12 lira 90 kuruş. Hemen şu şekilde olan da var. Gayet güzeller. 12 lira 90 kuruş bunların fiyatları da. Şöyle göstereyim. Ve burada da jakarlı banyo havluları var. Banyo havlusunun fiyatı 19 lira 90 kuruş. Bir de bunların yüz havlusu olanlar da var. Onlar da 9 lira 95 kuruş. Bu şekilde göstereyim. Burada da ayak havluları var. Şöyle göstereyim. Velsoft ayak havlusu olarak geçiyor. Şöyle bir krem rengi var. Başka renkleri var mı bakalım. Burası çok karışmış arkadaşlar. Şöyle bir bu şekilde olan rengi var. Ve bu renkleri var. Bunlar da gayet güzel renkler. Şöyle göstereyim.
Fiyatları ise 6 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle kurulama bezi var. İkili kurulama bezi oluyor. Şöyle göstereyim ben. Ve hemen şurada da pembe rengi var. Turuncu rengi, bir de bakalım şöyle bir de yeşil rengi varmış. Bunlar da gayet çok güzeller. Renkleri şahane. Fiyatları ise 8 lira 95 kuruş. Burada şöyle termal mest var. Fiyatı ise 21 lira 90 kuruş. Numarası ise 38 numaradan 45 numaraya kadar varmış. Burada şöyle ikili yastık alezleri var. 18 lira 90 kuruş. Bu şekilde göstereyim. 18 lira 90 kuruş. Bir de kapinoli yatak alezi varmış. Bunu da göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. 36 lira 90 kuruş. Bu çift kişilik olan, bir de bunun tek kişiliği var. O da 26 lira 90 kuruş. Hemen burada da şöyle bir Şes markasının şöyle bir kek kalıbı var. Bunun fiyatı sanırım 20 liraydı. Hemen burada da şöyle dikiş nakış setleri var. Bu şekilde. Bunlar hala var arkadaşlar. Bizim burada baya gelmişti zaten. Şöyle. Baya karışık olduğu için fiyatlarını söyleyemeyeceğim ama şöyle göstereyim. Şöyle bir iplik seti var. Bu sanırım 9 liralık bir fiyatı vardı. Şöyle kutular var. Bunlar 5 liraydı. Hemen burada da şöyle iğneler var. İplikler var bu şekilde. Takım olan şeyler var. Böyle bir. Bu neymiş? Perde stopu diyor. Bu şekilde göstereyim. Burada da şöyle iplikler var. Böyle göstereyim sizlere. Bunların tane fiyatı sanırım 2.75'ti arkadaşlar. O şekildeydi. 2 lira 75 kuruştu. Dediğim gibi şu kutunun fiyatı da 5 liraydı. Şu da 9 liraydı. Bunların fiyatları da değişiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunlar da tığ kutusu olarak geçiyor. Bir de daha büyükleri var. Bunlar da şiş kutusu. Şöyle şiş kutusu, bir de tığ kutusu. Pompon aparatı seti diyor. Bu şekilde dörtlüymüş. Bir de şöyle bu şekilde ipler var. Başka bakalım neler varmış. Bunlar var arkadaşlar. Gösterdim bu şekilde. Burada bizim bu BİM'de hala var bunlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Burada da şöyle toka çeşitleri var. Bu tokaları da göstereyim ben. Şöyle bu şekilde tokalar.
Hemen şu yan tarafa geçelim. Burada da neymiş? Atletler varmış. Bu şekilde kız erkek çocuğu atletleri 6 lira 95 kuruş. Bir de erkekler için şöyle atletler. Onlar da 9 lira 95 kuruş. Bunlar da gayet güzelmiş. Çok karışmış arkadaşlar burası. Şöyle bir Le Petit Marseillaise'in duş jeli var. Bu olsa gerek. Evet. Her biri 400 milimlikmiş. 2 adet. 18 lira 90 kuruş. Ve burada da şöyle Deep Fresh diye bir markanın şöyle lavantalı bir de mandalinalı kolonyaları var. Sprey kolonya olarak geçiyor. 100 milimlikmiş, 5 lira 95 kuruş. Hemen burada ise şöyle limon kolonyası var. 1 litrelik. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen burada ise Mehmet Aydın neymiş? Sabunu varmış. Şöyle bunlar dörtlü oluyor. Zeytinyağlı defne sabunu olarak geçiyor. Bu şekilde burada da şöyle bıttım sabunu var. Dörtlü oluyor arkadaşlar bunlar. 640 grammış toplamı. Burada da şöyle ne alırsanız 3.75 köşesi var ama baya bir dağılmış burası da. Şöyle poşetleri çıkartalım. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle bir saklama kabı var. Şöyle olanı var. Bakalım. Şöyle bir kap var arkadaşlar. Bunda bende de var bundan. Gayet de güzel. İçinde salata falan yapıyorum. Çok da güzel kullanışlı oluyor. Hemen şurada da şöyle yağdanlıklar var. Bir de şöyle bir neymiş? Bisküvi kutusu var. Şöyle bir böyle ayaklı raf var. Şöyle ayakları burada. Üçlü askı var. Şöyle bir de ölçü seti var. Bu da gayet iyi. Bu şekildeymiş. Bakalım başka var mı? Şöyle. Bunun sanırım kapağı da olması lazım ama içinde herhalde. Üçlü huni seti. Bu şekilde. Şöyle limonluk var. Bu şekilde mama kabı mı acaba bu? Bilemedim tam olarak. Kaşıklık var. 3 bölmeli tabak var. Şöyle bir de saksı var. Bakalım başka. Ayakkabı rampası. Peynir kabı.
İkili diş fırçalık şekilde. Başka şöyle burada şöyle makyaj kutusu, fırça kutusu. Hemen bakalım. Şöyle bir de süzgeç de varmış. Bunların dediğim gibi tane fiyatı 3 lira 75 kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve son olarak şurada da şöyle deterjan bölümü var. Çok amaçlı temizleyici 750 milimlik por çöz diyor. Fiyatı ise 8 lira 95 kuruş. Hemen sirkeli temizleyici diyor. Bu sanırım kalmamış. Bu şekilde göstereyim. Sıvı deterjan Tursil var. 34 lira 90 kuruş. Böyle göstereyim sizlere. Baya büyük. 60 yıkama diyor. Fakir markasının ahşap temizleyicisi 1 litrelik 5 lira 95 kuruş. Hemen burada da Mis markasının bulaşık deterjanı var. Şöyle göstereyim, ikili. Her biri 1 litrelik, toplam 2 litre oluyor. 14 lira 90 kuruş. Hemen şurada konsantre yumuşatıcı diyor ama göremedim. Ve burada da şöyle organik bebek deterjanı, sanırım bu olsa gerek. Fiyatı ise 19 lira 90 kuruş. Burada şöyle Jinivili markasının ıslak tuvalet kağıdı 60'lı oluyor. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Hemen burada da şöyle fırçalar var. Parex sanırım markasının. Evet. Bunlar sanırım 5 liraydı. Evet, bulaşık fırçası 5 lira 95 kuruşmuş. Hemen burada da şöyle katı sabun var. Ladiva markasının 3 lira 95 kuruş. Bir de bu şekilde olanı var. Hemen burada ise Işıl güzellik sabunu bu şekilde 5 adet oluyor. Her biri 75 gramlıkmış. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Arkadaşlar benim sizlere göstereceğim bütün kalan ürünler bunlardı. Daha fazlası da var ama video uzar diye hepsini gösteremedim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.